Evet, Finans Kafe tüm hızıyla devam ediyor. Finans Kafe'nin bu bölümünde kadınlar daha az kazanıyor diyoruz. Birleşmiş Milletler Cinsiyete Dayalı Gelişim Endeksi açıklandı. Buna göre kadınlar Türkiye'de erkeklerden daha uzun yaşıyor. Ancak 3 kat az kazanıyor. Neden diye soracağız, neden diye konuşacağız. Sürdürülebilir büyüme istiyoruz ekonomide. Sürdürülebilir büyüme insan yaşamındaki kaliteyi de beraberinde getiriyor. Peki kadının yaşamında, özellikle çalışan kadının yaşamında kaliteyi de beraberinde getirebilecek mi? Burada durum ne? Stüdyomuzda Sürdürülebilir İş Platformu kurucu ortaklarından eski KAGİDER Başkanı da Dilek Bil var. Hoş geldiniz yayınımıza. Şimdi rakamlara baktığımızda erkekler 28 bin dolar, kadınlar 8.800 dolar kazanıyor. Ben de şahsen uzun süredir <laughs> çalışmama rağmen erkek meslektaşlarımdan daha az kazandığımı biliyorum. Bu konuyu da yakından takip ediyorum. O yüzden neden diye sorayım. Yani biz mi sorumluyuz daha az kazanmaktan yoksa erkek meslektaşlarımız mı?
Şimdi tabii takip etmeye devam edin lütfen. Takipten <laughs> vazgeçmeyelim. Bugün sizin söylediğiniz gibi İstanbul'da bugün açıklanıyor. UNDP'nin İnsan Gelişmişlik Endeksi. Burada da göstergeler maalesef yine aleyhte. Fakat bunu incelediğimizde burada eğitimdeki eksikliklere odaklanmak lazım. Çünkü kadınların imkan verildiği zaman önünde hakikaten durmak için bir güç olması çok zor. Burada eğitime baktığımızda bakın sonuçlarına şöyle bakıyorum. Lise mezunu nüfus %32. Türkiye'de zaten OECD'de %75 olan ortalamanın çok çok altındayız. Bunun sadece %36'sı erkek, bunun %27'si kadın, 36'sı erkek. Yani burada da çok düşük. Eğitimin kalitesine geldiğimizde PISA endeksi açıklanmıştı. Yine OECD'nin eğitim için yaptığı bu endekste. Türkiye 2003'te başlamış bu endekse katılmaya. Bugünlere kadar gelirken büyük bir ilerleme kaydetmiş. Fakat bunda kalite olarak maalesef daha düşük bir yerde duruyoruz. Burada Türkçe, matematik ve fene bakılıyor PISA endeksinde. Bunun içindeki en güzel tarafı kadınlar için erkek öğrenciler %16 iken kız öğrenciler erkek öğrencilerin %16 önünde. Burada OECD ortalaması %8. Dolayısıyla kız çocuklara eğitimde imkan verildiği zaman zaten haliyle erkeklerin önüne geçiyorlar.
Ama baştan aslında Türkiye'de eğitimde fırsat eşitliği yok aslında. Burada da Türkiye listede sıralamada biraz daha aşağıya doğru kaydı aynı endekste. Eşit fırsat verilmiyor öncelikle diyoruz. O yüzden kadınlar daha az çalışma hayatında yer alıyor. Ama yer alsalar bile erkeklere göre daha az kazanıyorlar. O neden?
Burada tabii söylediğim gibi biraz eğitimin yetersiz olması ortalamayı aşağıya çekiyor. Ama fırsat verildiğinde kadınlar ilerleme imkanına sahip. Dolayısıyla eğitimdeki o reformları yapabilmemiz çok önemli. Dolayısıyla kız çocuklarına eğitimde imkan verilip yolları açıldığında iş imkanları da dolayısıyla açılacak ve ortalama haliyle yukarıya çıkacak gelirde. Bunu aşmanın yolu sadece reformların yapılmasına bağlı. Bu konuda da evet büyük önlemler alınıyor, büyük yollar kat ediliyor. Fakat şunu gözden kaçırmamak lazım. Çıkan bütün olumlu sonuçların arkasında şöyle bir gerçek var. Birçok şeye çok geriden başladık. Demin PISA'da da söylediğim gibi 2013, 2003'lerde çok gerideydik. Şimdi ilerlediğimiz söyleniyor. Ama bunun içinde en alt seviyedeki %10 içinde bir ilerleme var. Orada hatta bir fazla kalınlaşma var. Bu da ilerlemekte yolu açık olan kesimi biraz arkaya doğru çekiyor. Dolayısıyla buradaki bu dengeleri sağlamak için mutlaka bu reformların yapılması lazım. Eğitimde gerekli reformlardan bahsediyoruz, aksaklıklardan bahsediyoruz. Çünkü OECD'nin yine raporlarına baktığımızda bu well-being raporlarında incelediğimizde maalesef eğitimde gerilerde olmamızın yanında tabii insanlar hayat şartlarından da memnun olmadıkları da görünüyor. Bütün bu sonuçlar bizi bu konudaki önlemlerin, yaptırımların hızla yapılması gerektiğine getiriyor. Orada da hükümet planına gelirsek programında.
Hükümet planına geleceğiz. Tabii biraz insan yaşamının kalitesinden birazcık daha devam edelim hükümet programına geçmeden önce. Çünkü biz mesela CNBC.com'da çok galeri yapıyoruz. Mutlu ülkeler, mutsuz ülkeler.
Evet.
Hep Türkiye buralarda, hep mutsuzlarda, <laughs> ön sıralarda, mutlu ülkelerde geri sıralarda. Biraz bu çalışan kadının yaşam kalitesini konuşalım. Yani Türkiye'de durumu nasıl görüyorsunuz? Hani daha çok İstanbul'da tabii beyaz yakalılar yoğunlaşmış durumda. Anadolu'da da hani emek yoğun sektörlerde kadınları görüyoruz. Yani çalışan kadının kalitesi, yaşam kalitesine 1'den 10'a kadar bir puan verin desem ne dersiniz? Kagider Başkanlığı da yapmıştınız. O dönemki çalışmalarınızdan, gözlemlerinizden neler söylersiniz?
Şimdi maalesef çok altlardayız. Yani 1 ile 10 arası dediğinizde biz 4'ü 5'i geçemeyiz. Bütün ortalamalara baktığınızda uluslararası kuruluşların yaptığı araştırmalar sonucunda hep çok aşağılardayız. Neden? Bir, tabii eğitim. İki, bu konudaki aile, çevrenin düşünce biçimini değiştirmek lazım. Çünkü kadınlardan beklenen evde çocuklara bakmak, yaşlılara bakmak. Ben tüm Türkiye'den bahsediyorum, sadece metropollerden değil. Çocuklara bakmak ve bu konuda ev içinde çalışmayı da teşvik eden, hatta kayıtsız ekonomi altında çalışmayı teşvik eden bazı uygulamalar var. Bu göz önünde devam ediyor. Şimdi Eğitim dedik, çevrenin bu konudaki yaklaşımı dedik, bir de iş yerlerinin, kurumların buna yaklaşımı.
Tam onu soracaktım. Organizasyonlar nasıl bakıyor kadınlara?
Evet, maalesef orada da biraz pozitif ayrımcılığa yer verilmesi gerekiyor. Yani bizim KAGİDER olarak yaptığımız, başladığımız bir çalışmamız vardı, hala devam ediyor. Kurumlardaki fırsat eşitliği modelini incelemek, bunun analizini yapmak. Burada tabii çok sıkı takipçisi olmak lazım her konunun. Katılan kurumlar var. Bunlar her sene yapılan bir audit yaklaşımıyla bakılan kriterlerde nerede oldukları tespit ediliyor ve buna göre puanlamalar yapılıyor. Dolayısıyla bu üç bacağı bir de kanun yapıcıların yaklaşımını eklersek dördünü iyileştirmek için ne kadar proje yapar, konuşur, bunu gündemde tutarsak bu konuyu o kadar bir iyileştirme imkanımız olacak.
Peki mesela organizasyonlara göre kadın çalışanların erkeklere göre artıları eksileri neler? Yani nasıl bakıyorlar kadın çalışanlara?
Şimdi kadınların tabii bir dezavantajı da çocukları, anne olan kadınların çocuklarını bırakmaları için kreşlerin çoğalması lazım. Bu imkana sahip olmayanlar erkeklerle aynı fırsatlara sahip olması mümkün değil. Çünkü çocuğunu bırakamıyor ya da bıraktığı yerle ilgili kendi aklındaki sorunlarla çok iyi konsantre olamıyor işine. Dolayısıyla öncelikle kreş sorununu da çözmemiz lazım. Onun için de çok güzel bir proje çalıştı KAGİDER. Orada da gerekli teşviklerin sağlanmasıyla bu sistemde çözülebiliyor. Projeyi uzun uzun anlatmayayım şimdi ama öyle bunu yapmak da çok mümkün. Hatta son bir önceki seçimlerde İktidar Partisi bunu seçim kampanyasında kullanmıştı.
Peki 62. Hükümetin programı da açıklandı. İncelemişsinizdir siz de. Eğitime çok vurgu yaptınız. Bu kadınların yaşam kalitesinin geliştirilmesi konusunda. Neler gördünüz orada? Programda var mı buna yönelik adımlar sizce?
Evet, şimdi çok olumlu bakıyorum insani kalkınmaya ve yaşanabilir mekanlar ve çevre diye iki ayrı konu başlığını açmış hükümet programda. Dolayısıyla bu iki konuyu titizlikle inceleyeceklerini görüyoruz. Bunun ben bir farkındalık belgesi olduğunu düşünüyorum. Yani bu konuda buna özel konu başlıklarının altında incelenmesi gereken, yapılması gereken çok iş var, adım var. Demin konuştuğumuz gibi bütün bu uluslararası kuruluşların yaptıkları endeksleri çok iyi takip etmek lazım. Neden gerisindeyiz, nerede iyileştirmekler gerekiyor? Bunları takip etmek lazım. Sen zannediyorum ki hükümet programında da buna dikkat ederek bazı önlemler önermişler.
Demin söylediğim bu %10, üçgenin altındaki %10'un eğitim seviyesinin artması, onların refahının artar görünmesi diğer %90'ı çok ileriye götürmeyecek. Buna çok odaklanmamız lazım. OECD'nin ekonomik raporunda da bu sene buna dikkat çekiliyor. Dolayısıyla sürdürülebilir kalkınmanın insanların dokusuna, kurumların dokusuna ve hükümetin karar mekanizmalarına girmesi için odaklanmamız gereken orada büyük yaptırımlar var.
İşte yavaş yavaş bu sürdürülebilirlik işi de raporlara giriyor sanırım, değil mi? Yani hani dünyada elbette uzun bir süredir konuşuluyordur. Türkiye'de de 62. Hükümetin programında görüyoruz. Dünyada da en son bir OECD raporunda gene Türkiye ile ilgili bu başlığı gördük. Nasıl gördük? Yani oradaki ayrıntılar neler? Biraz oradan devam edelim isterseniz.
Şimdi orada OECD'nin 2014 ekonomik raporunda buna baktığımızda demin söylediğim gibi eğitimle ilgili veriler özellikle altı çiziliyor ve o %10'un %90'la oranına çok konsantre olmuş durumdalar. Oradaki yaptırımlar için önerileri var. Fakat bir taraftan da çevreyle ilgili figürlere baktığımızda orada yine alarm veriyor. Şimdi atmosferdeki partikül maddelere, ki bunlar ciğer hastalıklarına yol açan, kansere yol açan partiküllerin Türkiye'de 35.1 mikrogram metreküpteki oranı, OECD ortalaması %20 sadece. Dolayısıyla o kadar büyük bir fark var ki sağlıkla ilgili, yani sürdürülebilir. Burada işte nereye bakıyoruz? Karbon emisyonuna bakıyoruz. İşte yenilenebilir enerjinin kullanımına dikkat çekiyoruz. Su kalitesine baktığımızda Türkiye'de sadece %60 nüfus su kalitesinden memnun. OECD ortalaması %84. Çok büyük farklılık var. Yani suyu, zaten su kaynaklarımız gittikçe azalıyor. Bir de kalite.
Susuz kalacağız <laughs> neredeyse, İstanbul'da böyle bir tehlike var.
Evet. Üstelik kalitesi de çok düşük. Bunları hep iyileştirmek lazım. Dolayısıyla işte burada demin memnuniyet endeksine gelince de Türkiye'de ortalama %61 nüfusun kendini memnun hissetmesi, hayatıyla mutlu olması, OECD ortalaması %76. Dolayısıyla bunlara hep odaklanmak lazım. OECD raporunda da dediğim gibi bu rakamların tekrar üzerinden geçiyorlar ve altını çiziyorlar ekonomik raporda. Daha önce de OECD'nin Well-being raporunda bu incelenmişti.
Peki çevreyle ilgili neler yapmamız lazım? Hani Türkiye'nin bu yeni döneminde, 62. hükümet döneminde karşı karşıya kalacağı çevresel sorunlar neler ve acil çözülmesi gereken sorunlar neler?
Şimdi çevresel sorunlar tabii sürdürülebilir kalkınmanın dört katmanından biri. Her seferinde bunu söylemeye çalışıyorum. Biri ekonomik, diğeri çevresel, diğeri yönetişim ve politikaların yapılması olan bu katmanların.
İçselleştirilmesi lazım. Hükümetler tarafından, kurumlar tarafından, toplum tarafından. Bu yapıldıktan sonra Türkiye'nin ilerlemesi için bu meseleyi içine sindirdikten sonra ilerlemesi için bu kanunların yapılmasına öncü olacak STK'lar var, akademiler var, bütün bunlar birbiriyle birlikte çalışması lazım. Ama bu rekabet ortamında Türkiye 10. ekonomi, dünyanın 10. ekonomisi olmaya aday bir ülkeyken bu rekabet eğer demin söylediğim %10'luk kesimin eğitiminin iyileştirilmesiyle olacağı düşünülüyorsa yanılıyoruz. Çünkü burada sadece vasatları iyileştirmekle kalıyoruz. Halbuki dünyada sosyal kontratları yapmak üzere yollar açılmış ve biz bu yolda gidebilecekken bu %10'un iyileşmesine iyi olduğunu düşünerek konsantre olmamızdan önümüzdeki büyük pastayı kaçırmak durumundayız. Dolayısıyla o rakamların altına okurken buna çok konsantre olmakta fayda var. Rakamlar iyi oluyor, artışlar güzel, tebrik ediyoruz birbirimize, çok güzel diyoruz ama maalesef onun içini iyi okumak lazım. Dediğim gibi Türkiye bir vasatların içinde yaşayan ülke olmamalı. Türkiye çok daha iyilerini hak ediyor.
Şimdi Dünya Ekonomik Forumu'nun en rekabetçi ülkeler araştırması da yayınlandı bu arada ve Türkiye ilk 20'de ama listede Kanda kaybetti, bir basamak geriye düştü. Hani bu rekabetçilik açısından karşılaştırıldığınızda sürdürülebilirlik konusunda Türkiye ne noktada?
Maalesef çok daha başlardayız. Yani sürdürülebilirlik rekabetin kaçınılmaz bir parçası. Ama dediğim gibi bunu içselleştirmedikten sonra bunu sadece bazı verilerin, göstergelerin arkasında saklanarak yaşadığımız sürece çok fazla ileriye gidemeyiz. Bunu hem kanunlarla hem sosyal bacağını da iyileştirerek, yani tekrar ediyorum eğitim, kadınların güçlenmesi, yaşam standartlarının iyileştirilmesi ve bunun yanında da sürdürülebilirlik, doğal kaynakların gözetilmesi, onların harvurup harman savrulmadan yaşanması. Çünkü bahçemizi her gün suluyoruz ve yeşil olduğunu görüyoruz, kendimizi kandırıyoruz. Halbuki bir anda su bittiğinde o bahçemizin o yeşilliği olmayacak. Çünkü altı boş.
Son olarak şunu da sormak isterim. Kanunlara <clears throat> vurgu yaptınız. Yani meclis torba yasa gündemiyle pazar günü toplanacak. Hangi kanunlar bizim sürdürülebilirlik başlığında ivedilikle ele alınmalı?
Şimdi o tabii <clears throat> demin söylediğim gibi hükümet programının o iki büyük başlığın içinde çok şey var. Ama tabii enerji çok önemli. Yenilenebilir enerjiye konsantre olmak.
Ayrıca eğitimle ilgili reformlar ivedilikle çözülmek zorunda. Yani bugünlerde yaşadığımız sorunlar zaten bu zeminin bir türlü oturmadığını ve bir türlü o ivmeyi sağlayamayacak durumda olduğumuzu gösteriyor. Yani sürdürülebilir kalkınmanın 4 başlığıyla ilgili olan kanunların hepsinin öncelikle incelenmesi ve ilerlenmesi lazım.
Peki, çok teşekkür ederiz bize katıldığınız için. Kadınlarla başladık sohbetimize ve çevreyle noktaladık. Sürdürülebilir İş Platformu kurucu ortaklarından Dilek Bil'le beraber kadınlar neden daha az kazanıyor bunu konuştuk ve önümüzdeki dönemde hükümetin bu tabloyu değiştirmek için atması gereken adımları sıraladık. Birazdan Finans Kafe'de haber bülteniyle karşınızda olacağız.